Evet herkese merhaba. Bugün sizlerle Crash'ın ne olduğunu, nasıl oynandığını ve taktiklerimizi anlatan bir video çekeceğim. Yıllardır bekleniyordu. Sonunda defalarca denemeden sonra çekmeye fırsat bulduk. Şimdi öncelikle Crash nedir? Crash nedir Arda? Arda öldü.
Patlıyor, ölüyor.
Crash. <laughs> Sinir krizleri geçirten harika bir oyundur. Şey şimdi, Crash nedir? Şaka bir yana. Crash, şuraya oynamak istediğiniz sayıyı yazarsınız. Crash temel olarak kumardır açıkçası. Bir kumar sitesidir. Şuraya girmek istediğiniz sayıyı yazarsınız. Mesela yüz. Hatta ben size bunu göstereyim on girerek bir dahaki el. Şuradaki sayı artar yavaş yavaş ve rastgele bir yerde crashlanır. Bakın üç elli yedide crashlandı. Mesela on attım. Yavaş yavaş artıyor buradaki sayı. Bakın.
Bir onda.
bir on. Mesela bir yirmide çektim. bir nokta iki katını aldım. on iki aldım. Bakın iki yüz seksen de iki yüz seksen iki oldu. Çekerseniz çektiğiniz şuradaki sayı kadar çarpanını alırsınız. Eğer çekmezseniz, mesela ben üçe gideceğim derseniz, üçe gitmeden siz daha çekme tuşuna basmadan patlarsa yatırdığınız parayı site alır. Temel mantığı bu.
Bir at, iki olması.
Hadi mesela deneyelim. Şu auto cash'i anlatayım. Bu da otomatik çekiyor. Mesela iki yazıyorum. Bir dahaki el başladığında bir atacak, iki de çekecek. iki olduğunda. Tabi olursa. Belli de olmaz. İnşallah patlar bu sene de gösteririz. Heh. Mesela şu an yeşil kombosu gibi gözüküyor. Normalde olsa oynardım ama oynamayacağım. Heh, bakın. Sıfırda patladı. Gördünüz. Ben mesela şöyle diyenler var. Ben arkadaşlarımla konuştuğumdan biliyorum. Adam diyor ben her atarım diyor. Bir onda çekerim diyor. Patlamıyor zaten. Zengin olurum öyle yavaş yavaş. Çok kolay diyor. Öyle bir dünya yok mesela. Siz her el yüz atıyorsunuz. Her el bir onda çekiyorsunuz.
On kazanıyor.
on kazanıyorsun. on elde bir, bir onun altında patlamazsa kar ediyorsun mantık olarak. Ama on, el, on elde bir mutlaka bir onun altında patlar, bir akıllı sen değilsin diye bir laf var.
Aşağı, aşağıdakine bak.
He amık kele bir akıllı sensin. Yok öyle bir şey. Bakın. Bir ona kurdun.
Bir
Şurada mesela kurdunuz bir elli ikide aldın on, yirmi, otuz, hop yüz zarar.
onla dene onu, onla dene.
on, yirmi, otuz, hop yüz zarar daha.
Bak şu an
on, hop yüz zarar daha. Bakın şu altı takip edin ya. on elde bir yani on, mutlaka onun altında gelir bir onun. Öyle bir mantık yok yani. Auto cash. Şimdi şurada otomatik girme şeyi var. Mesela yüz at. Mesela diyorum bir at.
E, iki de otomatik çek. Bu şey oluyor. E, toplam coin'in kaç olduğunda oynamayı bıraksın. Bunu ben zaten yapmam. Zaten ben bu otoyu kullanmam. Kaybedersen return to base bet diyor. Yani şuradaki sayıya dön. Ya da şununla çarp iki katıyla. Mesela bir attı, ikiye gelmeden patladı, kaybettin, iki atacak. ikiyi kaybettin dört, dördü kaybettin sekiz, sekizi kaybettin on altı, ikiye çıkacak. Burada da diyor ki kazanırsan ana bete geri dön. Yani mesela sekiz attın, ikide çektin, on altıya aldın, bir dahaki el tekrar bir at. Bunu kullanıp kar edebileceğini sanan çok kişi var ama bu kar ettirmiyor. Açıkça söyleyeyim. Çünkü yani bu otomatik bir şeyle kar edilebilecek olsa bunu herkes yapar. Bana niye oha diyorumdan bildirim geliyor. Bunu herkes yapar. Yani öyle bir şey yok açıkçası. Onu çıkarın bir aklınızdan. Burada otomatiğe bırakıp kar yapamazsın. E, belki yaparsın da çok az bir ihtimal. Sonra esas taktiğimi anlatayım ben size. Sadece benim değil işte. Arda, Eren üç kişiyiz. Üçümüzün taktiği. Yeşil komboları geliyor sitede. Şu an buraya koyarım. Ya da koymam ama koyarım büyük ihtimal.
Önceki videolarının hepsinde var.
Zaten aynen önceki iki videoda yeşil kombosu sayesinde kazandık. Yani yeşil kombosu dışında kar etme ihtimaliniz aşırı derecede, derecede düşüktür. Bunu söyleyeyim size. Yani yeşil kombosuna girmeniz lazım. Çünkü bakın kaç el kırmızı. Kaçta çekersiniz? Yani açıkçası ikinin üstü adam gibi kar ettirir.
Bu şimdi patlar büyük olasılıkla.
Diyorsanız ki
Şimdi ikiye gitmez.
belli de olmaz yani, gidebilir. Ama işte dediğim gibi belli olmayan roundlar. Bunlar da çatır çutur patlayabilir. Arda arda yirmi kere patlar batarsın ya da <laughs> arda arda iki kere yeşil gelir, hadi yine yeşil dersin, girersin, kırmızı gelir patlarsın. Önemli olan yeşil kombolarını yakalamak. Arda arda bakın şunun gibi yeşil geldiğinde oynamaya başlayın.
Çok kişi oynamıyor.
Çok aşırı kişinin oynamadığı zamanlarda oluyor genelde. O yeşil kombolarını yakalamaya çalışın. Siteyi açık bırakın yukarıda. Ne yaparsanız yapın üç dört dakikada bir siteye girip bakın. Girip bakın. Baktınız arda arda böyle bir sürü yeşil gelmiş. Oynamaya başlayın. Hep fake de olabilir. Bakın mesela şurada bir fake var. Bakın dört tane beş tane arda arda yeşil geliyor. Altıncıda boom sıfır. Bu da olabilir. Ama yani dediğim gibi kazanmanın tek şeyi onu beklemek. Emin olun ki şurada girme, girip kazanma ihtimaliniz normal bir yerde girip kazanma ihtimalinizin kat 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 ve daha fazlası. Yani bu şöyle bir yerde kazanamazsınız. Yeşil kombosu şart eğer bu siteden kar etmek istiyorsanız. E belki şöyle bir yerde de kar edersiniz. Ama gidip de benim bir önceki videoda yaptığım gibi bedavadan ya da beş liradan on liradan bıçak alamazsınız. Çünkü o kadar katlamanız sadece yeşil kombosunda mümkün. beş lirayla girersiniz on beşte çıkarsınız. Hani bunu şansa bala yapı-, yapabilirsiniz. Bu mümkün. Ama yani dediğim gibi yeşil kombosu dehşet kar. Sonra Aklıma gelen başka şey, çok yüksek giren adamlar oluyor. Var mı? Yok şu an. Şu an en fazla bin beş yüz giren var. Örneğime bak.
<laughs>
Adamın teki üç yüz bin girdi. Bir kere gördüm. Adam onda çekti. O, o on nedir Allah aşkına ya?
Bot.
Ya dediğim gibi çok yüksek adamların girdiği ellere girmemeye çalışın. Girerseniz de hemen çekin çünkü o adamlar çektiğin site dehşet bir şekilde zarar edeceği için anın, anında patlar. Örnek gösteremiyorum şu an. Oynayan yok çok yüksek ama çok fazla kez yaşadım ya. Adam üç yüz bin giriyor. Bir buçukta çekiyor, çektiği saniyede patlıyor. Çünkü site daha fazla kar ettirmek istemiyor.
Bak. yirmi K'nın üstü risk diye.
Şunu unutmayın. Site her zaman kar. Site her zaman kar eder. Siz...
Bak adam çekti patladı bak. on beş K tam çekti patladı bir buçukta.
Ya ben o sırada kapamıştım. Bakalım var mı? Ah, sıfır.
Bak. Az önce kazandı on beş K bir buçukta çekti.
İşte bunun olayı o. Yani site her zaman kar eder. Bunu düşünün. Site nasıl kar eder? Ee, siz ona göre oynamanız lazım. Adam mesela üç yüz bin girip onda çekti. Bir daha o gün kolay kolay site kar ettirmez. Niye? Çünkü çok büyük zarar etti o an. üç milyon. üç bin dolar. Az mı lan? üç bin dolar ne demek? Site köpek gibi zarar ediyor.
Bak. üç bin dolar.
Sitelerde sadece Crash için de geçerli değil bu. Bütün sitelerde her zaman <laughs> on bin altı yüz lira azmış.
on bin altı yüz lira. Az tabii.
Bu bütün sitelerde geçerlidir. Sadece Crash değil. Sitenin kar ettirme şeyine bakın. Oranına. Yani hiçbir türlü site zarar etmez. Bunu düşünün. Zarar edecek olsa bu adam bu siteyi niye açsın? Mal mı? Babasının hayrına mı işletiyor bu siteyi? Ee, sonra başka ne var? Ee, bir hedef koyun girmeden. Bakalım Withdraw'da ne var? Ee, mesela beş yüz değil de çok çok gittik dur. Lan. Şimdi çok gittik. Mesela e, beş yüz coin'le girdiniz.
Çekti falan çok.
Deyin ki ben şu on beş dolarlık fena boşluğu alırsam çıkacağım. Alın çıkın. Çünkü eğer bokunu çıkarırsanız, ki biz çok yaptık biz.
Ben azıcık daha kasarım diyorsunuz. Sonra batıyorsunuz.
Aynen bu on beşe geliyorsun. Diyorsun ki zaten yepyeşil geliyor. Ben buradan katlarım, şu altmış dört dolarlık A K'yi alır çıkarım diyorsun. Bum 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 arda arda bir patlamaya başlıyor. Sonra hop U M P'ye şey alıyorsun ama sonra o U M P'yi de alıyorsun çünkü çok büyük zarar ettiğinden sinirlenip batıyorsun. Sitenin temel olarak mantığı bu açıkçası. Sinirlendiriyor, sonra batırıyor. O yüzden sinirlenmemeye çalışın. A-, yanınızda bir arkadaşınızla oynayın. Sizi sakinleştirecek, durduracak. All-in yapmanızı engelleyecek. Ee, sonra şey yapın. Durun bir daha withdraw'a girmem lazım. Mesela bin coin'le girdiniz. on bin yaptınız.
E, bin coin'le girdiyseniz, on bin yaptıysanız bir tane mesela şunu alın, bin üç yüz yirmi coin'lik iteme. Sonra oyununuza devam edin. dokuz bininiz kalsın. O dokuz binde oynamaya devam edin ama bin coin'lik itemi çekin. Böylece totalde, yani toplamda asla zarar etmemiş olursunuz. Katlamaya başlarsanız, yani bin coin'e girdiniz, on bin yaptınız, bin coin'lik bir item mutlaka çekin. Böylece toplam karınız mutlaka sıfır olur. Hiçbir şekilde zarar etmemiş olursunuz. Ee, sonra başka ne var? En büyük olay, yine söylüyorum tekrar.
Bak şu an yeşil kombosu geliyor gibi bak.
Heh, bakın. Yeşil kombosunu canlı gösteriyor. Ben şu an oynamaya başlardım. Bakın bu yeşil kombosunun başlangıçları böyle olur.
Garanti bir kere patlar arada.
Aynen, arada böyle bir iki kere çok düşük de patlar. O da çok all-in yapanları, yüksek girenleri yok etmek için. Sıfırda patlar, bir sıfır ikide patlar, bir sıfır üçte patlar. Onlara dikkat edin. O yüzden çok yüksek girmeyin. Asla kaybettiğinizde sizi çok büyük zarara sokacak, sinirlendirecek kadar yüksek meblağlar girmeyin. Ama yeşil kombosunu yakalarsanız da bin coin'iniz varsa elli coin, yüz coin girmeyin. bin coin'iniz varsa en az iki yüz falan girmeniz lazım yeşil kombosunda. Çünkü, e, amacınız yüksek kar etmek. Yani ben diyorsanız ki benim bin coin'im var, yeşil kombosunda bini üç bin yapsam yeter diyorsanız o zaman girin elde rahat rahat keyfinize bakın. Ama eğer diyorsanız ki ben bu bin coin'le bıçağa çıkacağım, iki yüz üç yüz girmeniz şart, yoksa zaten yeşil kombosu bütün gün sürmüyor. on round, yirmi round, hadi bazen otuz kırka çıkıyor. Çok uzun sürüyor ama
Çok zor ya.
bakın kimse oynamıyor fark ettiyseniz. Çok az yüksek oynayan var. Bakın arada bir tane patladı. Batırdı herkesi.
Böyle zamanda veriyor zaten.
Kimsenin yüksek oynamadığı zamanlarda verir genelde yeşil kombosunu. Bunu da unutmayın.
Şu an yüksek değil ya.
Mami.
Kimse yok ki. Bot geri kalan aşağısı zaten.
Aynen. Mesela şunlar hep bot.
Bunlar para da vermiyor.
Bunlar iki coin bir coin atar, yüzü bekler, yüzde auto cash yapar. Şunu kullanıyorlar. Neden kullanıyorlar? Çünkü bu adamların referansına bağlı. Referansta belli bir sayıya ulaşırsanız her yüz coin attığında referansınız olan adam size bir coin geliyor. Bu botlar sürekli bir coin bir coin atıyor. Her yüz attığında, e, ana hesabına bir coin gidiyor o adamın. iki yüz referansı falan olması lazım ama onun için. İşte bu adam bir sürü bot kurmuş, iki yüz referansı yapmış.
Ya ucuz zaten almakta hesap. İndirimde aldı hesap.
Aynen. Gördüğünüz gibi işte bu yeşil kombosu örnek, canlı örnek. Sonra kırmızı kombosu geldi şöyle arda arda dört beş kere. Bu kadar kırmızı geldi, şimdi yeşil gelmesi lazım deyip de girip girip iki üçü beklemeyin. Çünkü kırmızı kombosu saatlerce sürebilir. Ben ekranın kıpkırmızı olduğunu hatırlıyorum yani. Defalarca kez yaşadım.
Ha, kırmızı bu gitti şu an. Tamam.
A- aynen. Bu da kırmızıysa yeşil kombosu bitti demek. Arda arda iki tane kırmızı gelirse yeşil kombosunun bitme ihtimali yüzde seksen, yüzde doksan. O yüzden dikkat edin.
Ha, değil. Devam ediyor olabilir.
Aynen, belli olmuyor şu an. Sonra arda arda iki el patlarsanız üçüncü el girmeyin. Bir iki üç el ara verin. Çok fazla kar ederseniz ya da çok fazla zarar ederseniz siteden çıkın.
Çünkü nasıl diyeyim? Mesela yüz bin coin yaptınız. Oynarken bir anda yüz bin coin elli bin coin kaldı. O elli bin sizin gözünüze çok düşük gözüküyor ama aslında çok büyük. Bıçak parası yani elli bin coin ne demek? Ama yüz binden düştüğünüz için size çok düşük gözükecek. Ve siz yüksek yüksek girip batacaksınız. Ben daha önce yaşadım. yüz yirmi binden elli bine düştüm. Gözüme çok az gözüktü. Bir de sinirlendim. elli bini girdim. bir sıfır altıda patladı, battım. O yüzden dediğim gibi sinirlenip atmayın. Asla sinirlenip atmayın. Sinirlenirseniz çarpı tuşu tek tuşla çıkarsınız siteden. Basın şuna, kapatın. Sonuçta her türlü kar. Bir de şunu düşünün. Mesela yüz coin girdiniz. yüz coin'i bir onda, bir yirmide çektiniz. Hatta bir sıfır ikide bile çekseniz kar. Totaldeki karınıza bakın.
İki yani.
iki de kardır yani sonuçta. Beleş cebine iki coin.
Her şey ki.
Hepsi kar. Kaçta çekersen çek kar. Ama patlarsan çok büyük zarar. Bu yüzden hadi on coin daha yirmi coin daha alacağım derken patlamayın. Mesela iki hadi iki yirmide çekerim deyip de yirmi coin için boşuna yüz coin kaybetmeyin. Dediğim gibi hedef koyun. Hedefinizden şaşmayın. Asla hedefini değiştirme Ege diyen bir arkadaşınız olsun yanınızda. <laughs> Eğer dediğim gibi düşük meblağlardan bizim bir önceki ve ondan önceki videoda aldığımız gibi düşük meblağlardan bıçak almayı planlıyorsanız dediğimi yapmanız lazım. Mesela şu bildiğiniz yeşil kombosu. Arada iki üç tane kırmızı olur normal. Bu yeşil kombosunda ancak bu şekilde katlayabilirsiniz. O çok düşük meblağlardan bıçağı. Normal şuradaki gibi bir zamanda girerseniz katlamanız açıkçası oradan oraya imkansız gibi bir şey.
Yok şimdi full baştan girse, aradakilere kaybetse hesaplasak bayağı kazanıyor zaten. bin girse ikide çeker.
Her el ikide çekse, her el yüz girse ikide çekse yüz, iki yüz, üç yüz, dört yüz, beş yüz, altı yüz, beş yüz, altı yüz, beş yüz, altı yüz, beş yüz, altı yüz, yedi yüz. Şu an yedi yüz. Hadi altı yüz. Şu an altı yüz kârda. Her el ikide çekse ki dediğim gibi yeşil kombosunda da ikiyi geçin yani bence. Yeşil kombosu yakaladıysanız üçü bekleyin. Yani risk almadan kazanamazsınız.
Ama üç bak. üç çok gelmiyor. iki garanti geliyor gibi.
iki garanti gelir yeşil kombosunda da üç çok şey değildir. Ya zaten iki gelmese yeşil kombosu olmaz.
üç zor geliyor. Yani bitiyor herhalde artık bu, bu kadar da.
Evet şimdi bitiyor. Bu çok uzun bir yeşil kombosu değilmiş ama yani risk almadan kazanamazsınız.
Bu kadar.
Size iki, iki önemli taktiği tekrar söylüyorum. Yeşil kombosunu yakalayın. Site sürekli yukarıda açık dursun, takip edin. Yeşil kombosunu yakalayın ve risk almanız şart. Yani <laughs> on on girip ikide çekerek açıkçası bir bok kazanamazsınız.
Şey, diğer odaları göster. Bu, bu bir oynuyor.
Bir de diğer odalar var. Server bir, Server iki var, Server üç var ama bu server neyse. Bakın iki mesela bir denge. Bakın heh, kırmızı kombosuna örnek. Hadi üç el kırmızı geldi, dördüncü el girdiniz patladınız. Bir daha girmemeniz lazım iki üç el yeşil gelene kadar. Yoksa hadi yeşil hadi yeşil hadi yeşil derken üç dört el daha batarsınız böyle.
Bunlar den-, bunlar dengesiz zaten ya.
Aynen server iki, üç, dört niyeyse bir dengesiz, bire göre bir değişikler.
Oo bakın.
Bak bayağı yeşil gelmiş.
Canlı yeşil kombosu şeyde üçte. Bakın.
Ama bunlar da ikiye çıkıyor, daha üstü çıkmıyor. Çok bak artık.
Olsun. Bakın canlı bir yeşil kombosu örneği.
Gidiyorsak burada batarız.
Şurada oynamanız lazım. Yani eğer çok mesela beş liradan bıçak istiyorsanız burada yeşil gördüğünüz zaman, yeşil kombosunu gördüğünüz zaman en az üçe falan beklemeniz lazım. Ama diyorsanız ki bana on beş dolar yeter.
Ha bak bozuk.
ikide ikide çeke çeke karınıza bakın.
Buralarda oynanmaması lazım ya.
Bence server ikide üçte dörtte oynamayın. Batıl inanç gibi gelebilir ama bence her türlü bir daha iyi.
dörde bak, dört de yeşil gelmiş. Ama dengesiz bunlar.
Hanım koş keleşi getir oynuyor. Server dört. Aha bakın burada da yeşil kombosu.
Bir de oldu crash.
Şu an her yerde yeşil kombosu var. İyi. Ya işte bu yeşil kombosu. Yani bütün sırrımız açıkçası şu yeşil komboları. Genelde çok az kişinin oynadığı ya da kimsenin yüksek girmediği zamanlarda olur.
Şimdi üçü zorlasanız burada full kaybetmiş olacaksınız.
üçü çok fazla zorlamayın dediğim gibi. Bir kere üçü zorladınız, kaybettiniz. İkinci el ikide çekin. Çünkü arda arda birkaç el üçü zorlayıp patlarsanız boşu boşuna batarsınız.
Garanti iki gidiyor yani.
Garanti ikiye gidiyor. ikide çeke ya yüksek atıp düşükte de çekebilirsiniz. Mesela bin atıp bir otuzda çekseniz üç yüz alıyorsunuz. Ama yüz atıp üçte çeksen de üç yüz alıyorsun. Birinde bin riski atıyorsun, birinde yüz. Bence yüksek atıp düşükte çekmekten de, çekmektense düşük atıp yüksekte çekin. Her türlü daha mantıklıdır. Şu autocash'i kullanın bu arada. Çünkü kendine hakim olamazsın. Ben normalde şöyle oynarım. Çünkü benim sağım solum belli olmaz. yüze bekleyeceğim derim. Beklemeye çalışırım, patlarım. Ama Eren kullanıyor bunu. Mesela buraya dört yazarsın. bir girdim. dört olursa otomatik çekiyor. Heh bak gene sıfırda patladı. Allah'ım yarabbim. bir bir zarar yapıyoruz. dört olunca otomatik çeker. Çünkü sizde şöyle bir şey oluyor. Büyülüyor site sizi. Mesela yüz girdiniz ya.
Para çoğalıyor değil mi?
Para şurada yavaş yavaş artmaya başlıyor. O artmayı gördükçe <laughs> aynen oraya bakmayın.
Paraya bakmayın.
Burayı gördükçe çekesiniz gelmiyor. Çünkü bir nasıl diyeyim yani insan psikolojisi, çekmek istemiyorsun. Daha çok kar, daha çok kar derken mesela bir buçukta çekeceğim diye girersin. Hadi ikiyi de çekerim. Hadi iki yirmi, hadi iki elli, hadi üç, hadi dört derken beşi beklersin. beşte patlarsın. O yüzden autocash'i kullanın. ikide çekeceğim diyorsanız şuraya iki yazıp öyle başlayın. Çünkü kararınızı korumanıza yardımcı olur. Ee, şu an aklıma gelen taktikler bu kadar. Ee, dediğim gibi ya sitede katlamanız, yeşil kombosunu yakalarsanız hakikaten kolay.
Ya şans lazım.
E, tabi şans da lazım. Sonuçta şans oyunu. Bakın. Sitenin şurasında yazıyor. yüzde doksan dokuz luck, yüzde bir skill, yüzde doksan dokuz şans, yüzde bir yetenek.
Şansınız olmadan yapamazsınız. Tabii ben size yani kazanma ihtimalinizi arttıracak her türlü taktiği söyledim şu an. Başka da taktik maktik açıkçası yok bu sitede. Bam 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 crash crash crash. <laughs> Yok başka bir şey yani. O dediğim taktikleri uygularsanız kazanma ihtimaliniz artar. Ama kesin kazanırsınız, şu kadar kazanırsınız, bu kadar kazanırsınız diyemem. Çünkü sonuçta bir şans oyunu. Taktikle kazanılabilecek olsa millet taktiğini çözmüş, zengin olmuştu. Öyle bir dünya yok maalesef.
Sen çok kaybettin.
E ben çok kaybettim. Ben bu taktikleri öğrenirken çok kaybettim ki ben hala çok kaybediyorum.
Evet, hala devam ya.
Çünkü şans oyunu yani.
Şans yok.
Mesela benim o iki videoda kazandığım bıçak toplamdaki zararımı karşılamıştır. Ama böyle aşırı da kar edemedim.
O zor da. Yani kaç dolar aldı?
Ya biraz kar etmişimdir elbette. Çok da kar edemedim çünkü çok oynadım. Öğrenene kadar mantığını biz bilmiyorduk. Yani bizim yüz coin'imiz oluyordu. Biz de ilk başta sizin gibi başladık. Free coin'le yüz coin atıyorduk. yüz coin'in ikisini atıyorduk. Bir buçukla çekip üç yapıyorduk. yüz bir olan seviniyordu. Böyle alkışlıyorduk yüz bir olanı. <laughs> Haha yüz bir oldu. <laughs> Her şey küçük başlıyor. Sonra yavaş yavaş sinir sinir yapıyor. Sinirle böyle elli atıyorsun, ikide çekiyorsun. Ho ho oluyor. Sonra bir tane item atıyorsun yavaş yavaş. Ya dediğim gibi tekrar söylüyorum. Yeşil kombosunu yakalayın. Sinirlenip girmeyin. Ve şans yani. Birazcık da şans gerek tabii. Sadece taktikle olmaz.
Tüm cumaları buradayız.
Şimdilik aklıma gelen taktik bu kadar. <laughs> Aynen her cuma burada oynuyorsun. Artık videoyu bitirmenin zamanı geldi. Aklıma gelen taktikler şimdilik bu kadar. Eğer
Oh, bire bak, bire bak.
bir sıfır sıfırın da şeyden bir fark yok.
İmkan.
Sıfırdan bir fark yok. Aynı şey.
Evet. Birinci odaya bak.
Arda bir bitit, bitirttirmedim videoyu.
Oğlum bu ne?
<laughs>
Alın bir ona gider mi? Alın.
Alın mesela burada bir on yapsanız bak kaç kere?
Bak bir sıfır.
bir, iki, üç, dört kere arda arda bir onun altında patlamış. Hatta şunu da sayarsak beş, altı çok sayıda yani burada.
yüz atsanız on kazanacağım bir on
O yüzden yüksek atıp yüksek atıp düşükte çekme taktiği bence hiçbir şekilde iyi bir taktik değil. Çünkü arda arda iki üç kere düşükte patladığı zaman batarsınız. Sonra birkaç video gördüm. Şey yapıyor. Mesela on giriyor. Kaza ikide çekiyor. Çekerse tekrar on giriyor. Çekemezse yirmi giriyor, yine iki bekliyor. Çekemezse kırk giriyor, yine iki bekliyor.
Ya rulet tak.
Bu rulet taktiği Crash'ta yemez.
<laughs> Hadi yap burada.
Şurada onu yapsanız on zarar, yirmi zarar, kırk zarar, seksen zarar, yüz altmış zarar, üç yüz yirmi zarar. Böyle böyle <laughs> altı yüz kırk zarar.
İkiye.
Yani burada on kazanırsınız. Şurada da bir on, on kar edeceğim diye altı yüz kırk ki şu az önce söylediğim sayılar altı yüz kırk zarar değil.
Yok sıfır.
Bu az önce söylediğim sayıları toplayacaksınız. Zararı hesaplamak için. Ya bin coin'le falan yapılacak bir taktik değil o. yüz bin coin'iniz olur. Yaparsın. Çünkü arda arda yani yirmi otuz el bile kırmızı geldiğini gördüm ben.
Otomatik taktikler dediğim gibi işe yaramaz. Şöyle olursa böyle yap, böyle olursa şöyle yap.
Bir de bozuyor onu bir saatten sonra.
Sitede yani bozar zaten.
Ne kâr?
Ya mantık olarak bozması lazım, yoksa herkes aynı taktiği uygulayıp uygulayıp siteyi batırır. Bir mantığı kalmaz. Size verebileceğim taktikler bu kadar. Benim kullandığım taktik bu kadar. O videoda kazanmamı sağlayan, bıçak almamı sağlayan taktikler bu kadar. Ee, referans kodunu girerseniz yüz coin'le başlarsınız. Bir de mesela durun, bende vardı bir tane item, şöyle göstereyim. Şu dört yüz altmış coin mesela, bu bir buçuk liralık falan bir item. bir buçuk iki liralık itemleri atarsanız dört yüz altmış beş yüz coin falan ediyor. Bir de referans kodunu girerseniz altı yüz coin civarı. altı yüz coin'de ben önceki videoda bıçak aldım. Yeşil kombosunu yakalarsanız, dediğim taktiklere uyarsanız bıçak alma ihtimaliniz var ama tabi garanti değil, dediğim gibi şans oyunu. Şansınızın da olması lazım. Ee, referans kodu şu. Açıklama kısmından kopyala yapıştır yapabilirsiniz. Steam profilim de açıklama kısmında var bu arada. Eklemek isteyen arkadaşlar eklesin. Bir de ekledim deyip yoruma şeylerini yazsınlar. Steam isimlerini yazsınlar ki ben ekleyeyim, çünkü bir milyon kişi istek atıyor.
Ya dolandırıcılar var ya.
Hangisi izleyici hangisi değil anlamıyorum. Çok dolandırıcı var. Adam ekliyor beni. Kabul ettiğimde yazıyor işte bıçağını at katlayayım sana geri atayım falan, saçma saçma şeyler oluyor. Yok bıçağını at sana karambit Doppler atayım ama önce sen atacaksın falan. Saçma saçma değişik değişik şeyler var. Ya onlar şey, ee, dediğim gibi kazıkçı dolandırıcı insanlar bu arada. Kimseye güvenmeyin. Önce siz atın diyen hiç kimseye güvenmeyin. Şimdilik bu kadar aklıma gelen taktikler. Dediğim gibi ekleyecekseniz şeye yazın. Aşağı yazın isminizi, Steam isminizde. Ee, bir dahaki videoda görüşünceye kadar hoşça kalın.